Çok çok değerli arkadaşlarım, elimde gördüğünüz orijinal bir defter 1957 yılına ait Librarius Joseph Gibert 1886-1956 70 Nation au Service du Livre. Evet, arka tarafını gösteriyorum değerli arkadaşlarım. Ön tarafında demin gördüğünüz Paperia Scolastica Paris baskısı Serie Superactive Alpha yayını ve içine bakıyoruz değerli arkadaşlarım. Şurada gördüğünüz gibi 1957 yılına ait bir defter. İçindeki bilgilere bakacak olursak Nos Articles Marigonia. Latince'de ortak kelimeler var değerli arkadaşlarım. Yabancı dilim benim İngilizce ama Latince'ye de hakimim. Enderesol to Notre Magazine 30. 30 tane magazin resmi var içinde. Saint Michel. Paper olduğu gördüğünüz gibi uluslararası bir kelime. Defter anlamında bütün dillerde. Evet, içine bakıyoruz şöyle. Lesle, L ile başlayan yazılar alt alta yazılmış bir şiir. Les Colors 20 18 November. November, Kasım demek değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi ve el yazısıyla yazılmış Fransızca bir defter. Sayfaları açtığım zaman devam ediyorum. Orijinal şekiller göstereceğim içinden değerli arkadaşlarım. Evet. Yine January 1958. Ocak 1958 yılına ait. Tarihe bakınız dikkatle değerli arkadaşlarım. Biraz sonra article dediğimiz mimarlıkla ilgili yazılar var değerli arkadaşlarım. Le Noel. Evet, devam ediyorum. Les Bruits et les Sons. Evet, burada şarkılar var değerli arkadaşlarım. Les Machines, makinelerle ilgili terimler var. Le Places, ortak Latince kelime, yer anlamında, makam anlamında. Evet. Gördüğünüz gibi burada da şekillerle anlatılmış bitkisel Yayınlar dile getirilmiştir. Le Pluie, değerli arkadaşlarım, Lenes, February, gördüğünüz gibi bunlar January, February hep devam ediyor. Ayları biliyorsunuz, ortak kelimeler. Evet, burada da theater, tiyatro ile ilgili. Yani bu defterde anladığınız üzere her konuda bilgiler verilmiş. Le Marriage, evlilikle ilgili bir bölüm. Şimdi psikoloji var. Orgill at Wine, görüldüğü gibi değerli arkadaşlarım. Birazdan şekiller başlayacak defterde. Bakınız, mimari, articular dediğimiz sanatlar dile getirilmiş çok çok değerli arkadaşlarım. Evet, bu şekiller devam ediyor. Articular, sanat. Evet, bakınız, mimari yapılar dile getirilmiş. Sanat tarihiyle ilgili çok çok değerli arkadaşlarım. Evet, şeklin güzelliğine bakınız. Özellikle sanat tarihiyle ilgili bilgi edinmek isteyen arkadaşlarım buraya çok çok dikkatli olsunlar. Le Current Literature, Fransız edebiyatı ile ilgili en son sayfalarda yazılar dile getirilmiştir değerli arkadaşlarım. Le Poesia, Le Poète, devam edecek olursak, Exploration, en son sayfada da Grand Concourse. Sayfanın güzelliğine bakınız. Orijinal bir defter. 1957 yılına ait bir defter. Görüşmek üzere arkadaşlarım. Paylaşımlarım devam edecek. Evet.